Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Sabiha'nın sonu gelsin ve Dilan ile Baran çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise evlensin diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Sabiha Dilan'ı öldürmek istese de sonradan bu olaylarda Dilan'ın hiçbir suçu olmadığını öğrenecek. Ve Dilan sonradan Sabiha'nın kızı Gülşah için ne kadar üzüldüğünü gördükçe Baran'la konuşup Sabiha'dan şikayetçi olmasını istemeyecek. Baran'ın babası ise en son Baran'ı vurduran kişinin Sabiha olduğunu öğrendikten sonra Sabiha'nın sonunu getirmek istese de Dilan her zaman Sabiha'yı koruyup kollayacak. Baran ise en son Sabiha'nın Dilan'ı kullandığını öğrendikten sonra şimdiye kadar Dilan'a kötü davrandığı için Dilan'dan kendisini affetmesini isteyecek. Ve Dilan da her zaman Baran'ın en büyük destekçisi olacak ve Baran'ı affedecek. Ve ileriki bölümlerde Sabiha Dilan'ın kendisinin öz kızı olduğunu öğrenecek ve şimdiye kadar Dilan'a kötülük ettiği için kolay kolay kendisini affetmeyecek. Ve büyük bir ihtimalle ileriki bölümlerde Dilan'ın babası yani Sabiha'nın kocası ortaya da çıkacak. Cevahir ise en büyük kötülüğü Dilan ile Baran'a yapmak için onların en zayıf anını bekleyecek. İyi seyirler, hoşça kalın.